Dostum, şimdi dinleyeceğin hikayede sıradan insanların gölgelerinde saklanan tuhaf ve ürkütücü olayları anlatacağım. Anlatacağım hikayeyi izledikten sonra beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İsmet, otuz yaşında, zayıf, kısa boylu ve gözlüklü bir adamdı. Yıllardır huzurevinde yatılı temizlikçi olarak çalışıyordu. Sessiz, kendi halinde biriydi ama yaşlılarla ilgilenmek ona huzur veriyordu. Ta ki İdris Dede huzurevine getirilene kadar. İdris Dede seksen yaşlarında hafif toparlayan, babacan görünümlü ama iç dünyası karanlık bir adamdı. Onu huzurevine kim getirdi, kimse bilmiyordu. Ama İdris Dede gelen kişiyi tanımış gibi bakmış, sonra derin bir sessizliğe gömülmüştü. Ne kimseyle konuşuyor ne de odasından çıkıyordu. İsmet onun bu haline üzülüyor ama fazla yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Sadece odasını temizliyor, bazen kısa kısa konuşmayı denese de cevap alamıyordu. Bir gün huzurevine gizemli bir kargo geldi. Kargonun içeriğini kimse bilmiyordu ama o günden sonra İdris Dede'nin hali değişti. Eskisi gibi sessiz değildi, insanlarla konuşuyor, gülüyordu. Herkes bu ani değişime sevinmişti ama İsmet'in içinde garip bir huzursuzluk vardı. Sanki İdris Dede'de bir şeyler ters gidiyordu. Bir gece uykusunda tuhaf bir rüya gördü. Rüyasında İdris Dede pencerenin kenarına çıkmış, kendini aşağı bırakıyordu. Korkuyla uyandı, ter içinde kalmıştı. İçinde garip bir his vardı. Dayanamayarak İdris Dede'nin odasına gitti ve gerçekten de onu pencerenin kenarında atlamak üzereyken buldu. İsmet çığlık attı ama o anda İdris Dede atladı. Panikle pencereye koştu fakat yerde kimse yoktu. O an gözlerini kaldırdı ve İdris Dede'yi dereye doğru koşarken gördü. İsmet de peşinden gitti. Ama sonra birden sabah olmuştu. İsmet kendini derenin kenarında buldu. Gördüklerinin rüya mı, gerçek mi olduğunu anlayamıyordu. Tüm bedeni titriyordu. Bu kadar gerçekçi bir rüya nasıl olabilirdi? Dayanamayıp bu olayı İdris Dede ile paylaşmaya karar verdi. Yaşlı adam bir süre sessiz kaldıktan sonra sadece şunu söyledi. "Biraz dışarı çık, dinlen evlat. Bazen burada fazla kalmak iyi değildir." İsmet bu tavsiyeye uydu ve bir günlüğüne huzurevinden uzaklaştı. Ama geri döndüğünde korkunç bir manzarayla karşılaştı.
İdris dedenin odasına girdiğinde yaşlı adam bir kadının boğazını sıkıyordu. Kadının gözleri açık ama cansızdı. İdris dedenin gözleri kıpkırmızıydı, ağzından anlaşılmaz ruhani sözler fısıldıyordu. İsmet'in kanı dondu. Nefesi kesildi. İdris dede onu fark edince ellerini gevşetti. Cansız bedeni yere bıraktı. Sonra başını kaldırıp İsmet'e baktı. İsmet'in ruhu çekiliyormuş gibi hissetti. Bedeni donmuştu. Ama bir anda İdris dede eski haline döndü ve dehşetle kaçmaya başladı. İsmet de peşinden fırladı. Gece boyunca huzurevinin karanlık koridorlarında kovaladılar birbirlerini. Sonunda İdris dede huzurevinin arka kapısından çıkarak karanlığa karıştı. İsmet hiç düşünmeden peşine düştü. İdris dedenin kaçışı rastgele değildi. Belli ki bir yere gidiyordu. Ve İsmet nereye gittiklerini çok iyi biliyordu. Dereye. İdris dede derenin kenarına ulaştığında durdu. Ay ışığı suyun üzerinde solgun bir yansıma oluşturuyordu. İsmet yanına vardığında İdris dedenin gülümsediğini gördü. Ama bu gülümseme insanın içini ürperten bir şeydi. "Sonunda geldin, evlat. Artık kaçamazsın. Bizi çağırıyorlar," dedi yaşlı adam, sesi uğursuz bir yankıyla titredi. İsmet'in zihni bulanıktı. Kaçmak istese de ayakları kıpırdamıyordu. O sırada İdris dede cebinden bir kibrit çıkardı ve yere attı. Kurumuş otlar ve yapraklar hızla alev aldı. Ateş çevrelerini sardı. "Ateş onları uzak tutar ama biz artık onlardan biriyiz," diye fısıldadı İdris dede. İsmet bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Alevlerin içinden gölgeler yükselmeye başladı. Zihni yankılanan fısıltılarla doluydu. Her şeyin başı o lanetli kargo muydu? İdris dede kollarını açarak kendini ateşin içine bıraktı. Vücudu anında alevler tarafından yutuldu. "Bu son değil, başlangıç," dedi ve kayboldu. İsmet kaçmaya çalıştı ama ateş onu da sardı. Bedeni yanarken gördüğü son şey gölgelerdi. İçlerinden biri ona bakıyordu. Tanıdık bir yüzdü. Sabah huzurevinin çalışanları dere kenarında yalnızca yanmış toprak ve küller buldu. Ne İsmet ne de İdris dededen bir iz vardı. Ama küllerin arasında duran yanık kibrit kutusu gece olanları anlatıyor gibiydi.